Bugün aydınlanma geçirdim. Çok teşekkür ederim. O kadar minnettarım ki. Çok çok teşekkür ederim. Gitmen gereken zamanı bilmelisin. Ama izin verilmeden gidemezsin. Dersini aldın mı? Görevin bitti mi? Dersini almadan, görevini bitirmeden hiçbir yere gidemezsin. Gideceksin, kaybolacaksın. Döne döne çıkacaksın gökyüzüne. Uçacaksın. Al sana tez. Şimdi sen kimsin? Sen bir sosyologsun. Ve sen mükemmel bir sosyologsun. Sen mükemmel kadınsın. Sosyolog hanım.